Kayıtta mıyız? Evet. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle yepyeni bir atışma videosuyla karşınızdayım. Ee, bugün sizinle atışma oyunu oynayacağız. Çok güzel bir oyun. Ben bunu e, canlı yayına girmemişten oynamıştım. Minigun'ını ilk bunu götürelim. Ee, bu minigun e, e, silahın adını bilmeyenleriniz varsa, bilmeyenleriniz varsa diyorum. Ee, haritaya bakıyorum. Burada biri var. Ama işte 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 işte. Bu e, bunu e, bunu öldürdük. Bundan e, bunu öldürdüğümüz silahı götürək. Yok, istəmirəm ya da onu. Minigun lap qəşəngdir. Bunun belə hərəkətindən xoşum. Bunu da öldürdük. Tüfəkdən xoşum gəldi. Yani o o. Oo. Deyirəm xoşum gəlir. Hayda bunun o sniper. Headshot. Çox gözəl bir oyundur. Sizə də tövsiyə edirəm. <clears throat> Bilməyənləriniz varsa, bilməyəniniz varsa adını deyərəm. Burada da biri var. Erməni dağlarına bax. Üç adına da. Ya, ama qoymadıq. Bu dans eləyəcək indi. Bu dans eləyib qurtarsın gəlirəm. Evet arkadaşlar. Yeniden başladık. Belki de bu oyunu üç defa falan. E, bu bu son değil. Bu e, son e, yani sona yaklaşabilirim. Yani videonun sonlarına yaklaşabilirim. Bu silahı al. Ha, eynisindenmiş. Oraya gizlenmişti bu. Eee. Qarabağ. Azərbaycanlılardan gizlənə bilərsiniz hə. Azərbaycanlılar sizə tək atar yılın poket. Dara gör məni nə silahla öldürəmirləri.
Hızlı nişasta. Sadece dök, karıştır, topaklanmadan çorba, püre, tatlı veya kremalarda da kullanabilirsin.
Gözə gözə.
Yeni hızlı nişasta.
Salam qaqaş sən. Qaqaş. Boy. Ne var sen burada? Hoş geldiniz. Oo arkadaşlar ikisine de. Evet arkadaşlar bu son oyunumuz. Burada on tane kill var yani Ermeni var. Dəqiqə. Şey partlatdıq öldü. Oo minigun çıxdı. Salam qaqaş, salam qaqaş. Bunu da headshot'tan qoyacağım. Headshot qoyduq dostlar. Ne var? Hə, indi ondan. İşiniz bitti. Yox, bizim işimiz niyə bitmir?
Nətərsənə? Burada bir var. Oy, oy, burada bir. Dedim da. Biz Azərbaycanlıların dediyi həmişə düz çıxır. O burada dəhşət çox kill var. Deyir ki, bir bomba var numaralar. Hala bunu öldürək. Nətərsiz qaqalar? Vurun başına ne dersiniz? Üç. Oo, ikisini birden. Sağ olun. Üç like istəyirəm. Nə olar atın.